Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 10 tane kasa açıyoruz. 20. günü özel. Yanımda Beko var. Beko dedi ki bana yılan kasası aç. Ondan bıçak gelecek. İlk ondan başlıyorum. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver. İlk kasadan baş geldi. 20. günün ilk kasası baş Beko. Ama azalışmış barikat geldi.
Başı tuttum. Ha, birinci bu. Kullanırsın ama barikat gibi işte.
Yok, benimki daha iyi. Motor neydi lan bu? Motorlu daha güzel. Ne açayım? Kilowatt mı açayım?
Doğru.
Parçalanmış mı açayım? Devrimi açayım, bitireyim mi devrimi?
Bence yılana bitirelim. Yılana bitirelim. Yılan lanet.
Kaçıncı kasa? Birinci mi ikinci mi kasa?
İkinin ikisi.
İkinin ikisi. Açtım gitti. Hadi güzel bir şey ver. Morlar, pembeler.
Bak AK çıktı.
Aynen. Geçti sadece. <laughs>
<laughs> Bak ben ne dedim sana, M4A4 gelecek demedim mi?
Ne bu? Geride kalmış.
Yoruma yazdım.
Ben öyle bir şey görmedim. Neyse.
M4A4 gelecek.
Yılan kasasını bitiriyorum kardeş. Hadi. Bir şey ver ya. Hadi. Farklılık olsun diye reklam verdi. Ne güzelmiş lan.
Güzel ama.
Azalışmış. Aynen kullanılır ama göte 7,5 dolar girdi. Ya da 10 dolar girdi. <laughs> Devrim açıyorum.
M4A4 belki pahalı olur.
Devrimi bitiriyorum.
Aç aç.
Devrim gitti. Buradan arkaya atıyor. 4 dolarlık skin değil mi? Severim. Ama oto verdi.
Güzel
Fabrikadan yeni çıkmış. Ha. Hep güzel şeyler veriyor ama.
Çok güzelmiş.
Görünüm bakımından. Ama para etmiyor. Parçalanmış mı? Kilowatt mı?
Kravat ya.
Hadi kilowatt açayım senin için. Kaçıncı kasa kaçıncı anahtar?
Üçün biri.
Üçün biri. Haydi bakalım. Buradan bir şey gelirse üçün birinden dolayıdır. Hadi bakalım. Üçün biri pompalı verdi. Göre tıklamış. Fena değil.
Güzel ama bu da güzel.
Hep güzel veriyor diyoruz da güzel para eden bir şey <laughs> vermiyor. Hadi üçün biri de bunu açacağım. Üçün biri.
Geliyor mu o
Deagle geldi ya. Geldi geldi. Bak izle.
Hı hı.
Bak geldi. En sevdiğim silah. SC 553. Allah'ım ya. <laughs>
Oynadığını görmedik.
Hiç görmezsiniz zaten. Kilowatt açıyorum o zaman. 2'nin birini açıyorum. Hadi bir cookie'miz olmasın mı? Peki. Hadi güzel bir şey ver.
Kutu sorusu bu set geldi bugün.
Oğlum en paslanmazı geldi.
Yosun kaplamış. Son kilovatı da açıyorum. Kilovatı da verdi. Hadi bakalım. Kilovat vermedi. Aynı pom SM20 mi? Mekten'i verdi ve aynı şey. Bok gibi. Hadi 2'nin biri mi? 2'nin ikisi mi? Ya da 1'in biri mi?
Birim biri.
1'in biri değil mi? Ben de öyle hissettim kardeşim. Bak izle. Hadi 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 hadi, güzel güzel bir şey ver. Aa, dur tamam dur. Güzel. Görevli kullanmış vermeseydim. Faktör neyi verseymiş ya.
Sen 6.
Görevli kullanmış vermeseydi. İyiydi ya. Yine iyi, evet bu güzel. Bakayım pazarda fiyatını da yetmez bana bu.
İyi iyi.
Bana bıçak versin. Son kasamızı açıyorum. Bismillah. Şu hayırlı günde bir gold atsa güzel olmaz çünkü sevmiyor beni.
3 dolar mı bu?
3 dolar mıymış?
54.
Görevde kullanmış.
3 dolar.
3 dolar mı bu?
Kasa anahtarı geri verdi sana.
Güzel güzel.
Ama oğlum sen bunu kullanırsın.
Ben bunu kullanmıyorum. Ne dedin bu işe?
O kelime yasak. Hediye demen lazım.
Ben bunu <laughs> sansürlüyorum. Ben bunu hediye ediyorum arkadaşlar. <laughs> Kazanan şimdiden hayırlı olsun. Kazanan dedim bak yine bu da yasaklı. Değil mi? Hediye ettiğim kişiye şimdiden hayırlı olsun kardeşim. Hadi buradan bassız bir şekilde çıkıyoruz. İyi günler.